Geri girdi. Of. Tamam. Arkadaşlar bugün yeni bir Minecraft günü. Ro ilk Roblox videom otuz beş izlenmiş galiba. Çok iyi. İki günde. Çok iyi. Bugün Minecraft'a giriyoruz. Hayır ya, YouTube'a mı girdim? Yok, girmemez. Ha. Bugün evi bitireceğiz ya da madene giderim. Hatta bugün madene gideceğim, madene. Bugün tekim. Ya olmamış. İki gün video atamadım. Pardon. Sırada. Önemli eşyalarımı bırakacağım. Eşyalarım hepsi gitmesin. Doktor önemli eşyam yok ki. Sandık. Of. Diğer en son çektiğim Minecraft'ta Yusuf beni öldürüp de oyundan çıktı. Geçsin, ben ne yapıyorum ona. Görecek zaman. Hadi. Kır artık. sekizinci gündeyiz. Ben hala üç videodur ben bu evi bitiremiyorum. Sinirlerim bozuldu ya. Hala da dışarıda yatıyorum. Dın dın dın. Eşyalarımı sandığa koyup madene gittim. Atayım da gittim. Koy koy. Da. Yemek pişireyim. Bunları koy. Sakın bitmiyor ama. Bunu da koy. Kapıyı da koy. Tamam. Envanterim boşaldı be. Çıkarsa bugün iki video çekeceğim. Ya nasıl oldu bu ya? İstesem olmaz. Ya tamam, iki video çekeceğim ya. İlk biri bu, biri de diğer video olacak. Sinirlerim bozuldu.
Su pişsin hemen gideceğiz madene. Diğer videoda galiba Roblox olur. Normalde istesem sıkmazsa şimdi nasıl sıktıysa artık. Bir tane daha yumurta yok mu? Bir de, de, bir de atıyorum dört tane aynı anda sıkıyordur. <laughs> Bir kere atmıştım olmuştu. Sen ben seni gömeceğim yere. Oraya da ama hadi. Tamam, sen artık sonsuza kadar orada kalacaksın. Büyüyene kadar. <laughs> Olmaz. Bitcoin yeter, yeter bence ya. Bence bir tane daha öldürmeye değer. Oyunum dondu. Öldü. Yes be. Freni sardım gelmedi ya. İsi var. O zaman bugün tek video sekizden. Tek sekizden video. Roblox da öyle. Bu videoyu durduk, bittikten sonra Roblox sekizden. Maalesef ki su tavuk yüzünden. Ne var oldu? Akşam oluyor mu? Neredesin nasıl? Gün saatini keşke görebilseydim ya. Demir var mı nasıl etraflarda? Yok. Oo, buraya yol da yapmışsın adamın dibi. Mesele topla. Mesele mesele. Kömür. Kömürleri alayım, mesele lazım bana. İki tane mi cidden? Of. İki taneden olur baya. On iki. On iki. Dört. Ha, tamam. Altı, altı, altı geliyor zannettim. Hayır. Benim kalk. Hayır. Of. Oğlum ben de tosun ölmesi mantıklı aslında. Ben de gelsem ben de burada ölürüm.
Aa, eski. Ah, sen onlara vuruyorsun ama. Salak. Sen nereye vuruyorsun? Ölüyordum. Oğlum sen buralara gidemedin mi? Ha? Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Kanı, kanımı doyuracağım, öyle gideceğim. Adam hiç yağmalayamamız ki madenin. Hiç derine gidememiş ya. Zaten bir noktada bir şeyler yapmış işte. Ben bir de burada madende çok kalırım. Diğer tarafta bayağı şey olacak. Evimin orada bayağı yaratık birikecek, birikecek ya. Of. Madene gitmeseymişsin keşke. Gel lan şimdi, senden korkmuyorum. Ya da hayır hayır. Cidden öldüm. Yağmalamadığım bir şey varsa mutlu olurum. Bu tarafa gitme. Nana. Gitti. Öyle. Bir de ölünce eşyaların gidiyor ya. Tamam ben sizi kıyayım artık. Bir dahakine geri gelirim.
G Z de oldu orada. Of. O kadar P V P kötü ki. Buralarda maden var mı? Ne yaptı böyle? Biliyorum var mı ki? Blok blok. Zırh var. Su al. Hmm, tahta kazma böyle blok. Tamam. Kesin burada bir şeyler var. Kesin maden de var. Lan. Nasıl? Bak. Bir okum deneyeyim mi? Hadi bir ok. İyi oldu. Maden gözükmüyor ki, bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Ee, bununla belki gözükür. Evet, bunları yarısı gözüküyor. Gerekiyor. Of. Of ya.
Creeper. Aslında yaratık birikmiyor değil mi? Creeper yok oğlum. İskelet birikmiş. İki hem de iki tane. Oha. Ben buradan üstü mü kasmalıyım? Gün atlayalım, hala sekizinci gündeyiz çünkü. Gün atlarsa de eşittir yeni sabah olması demektir. Çünkü burada bayağı bir yaratık biriktirdi. Birazcık taş mı toplasam? Sanki yeryüzünde bayağı yok ya. Taş blok, taş blok. Yeni taş bulayım bari şunları toplayarak. Dın dın. Burası yapsam biraz altıma katsam. Altıma katmadansa şuradan bir şeyler alsam. Keşke kömür biraz daha toplasaymışım keşke ya. Kömürüm de yok. Of. Ne geliyor bir creeper, bir zombi. O ne lan? Suda iskelet mi var? Bana mı öyle geliyor? Yok, iki zombi, bir iskelet, bir creeper. Bu taraflarda doğmuyor, o taraflarda doğuyor. Ya of. O zaman şunları alsam keşke alsaydım. Of. Başka şey alamam. Ama alabilirim aslında. Bu şekil. Taş sıkıntım yok çünkü. Tak. Birazcık daha daha koy. Aa, demir var lan. Görmedim. Cidden görmedim. Demir bulduk var. İyi. Buralarda başka demir yok mu? Üf, keşke bir tane cidden ya. Of. Aa. Aa, aa. Sesim gitti. Hayır.
Arkadaşlar bugün maalesef iki, iki Roblox çekemeyeceğim. Ve bir kalbim var. Ben kesin burada öleceğim. Ondan videomuz burada bitsin. Bay bay. Yarın daha fazla video çekerim. İki video çekemediğim için de özür dilerim. Bay bay.